Siz istemeseydiniz birlikte olmayabilirdiniz.
Yani ben isteyerek, aşık olarak, öyle mi?
Bilmiyorum, size soruyorum.
E bilmiyorsunuz ama yürü, fikirde yürütüyorsunuz benim yerime.
Ama ama bir hayat hikayesi var ve bir mantık oturtmaya çalışıyorum.
Evinize alınmıyorsunuz. Annem camı açıyor, aman babam beni öldürür kızım, gel, gelme git diyor.
Yahu kaçıp gidin ile eniştenizle mi olacaksınız?
Nereye? Ay ben enişte zaman.
Komşunuzun oğluyla beraber olun.
Hayır, e, öyle oldu zaten. Komşu, tanıdığım birine gittim önce.
Kim tanıdığınız biri?
Levent'te tanıdığım bir, o da
Niye de onunla devam etmediniz?
nasıl öğrenmiş bilmiyorum. Oraya geldi. Daha dedi ne kadar kalacaksın burada dedi.
Sana ne?
Hayır yani kaç gün bakarlar sana demek istedi.
Yok, anlıyorum da bakacak kişi enişte değil ama.
Çünkü belki de onlar haber verdi, onu da bilemem. Belki de o evinde kaldığım insanlar haber verdi.
Tamam, o olmuş olabilir.
Ben hep onu düşünüyordum, bu nereden beni buldu burada diye.
O da size gelmiş olabilir. Reddedin Gülden Hanım, reddedin. Ya sen benim eniştemsin, utanmıyor musun diyebilirdiniz siz.
Hani, <laughs> niye aramızda bir şey yok ki onları söyleyeyim.
E, nikah masasına oturdunuz.
Ama kaç sene sonra?
Önemli mi?
Senin arkandaki o destekçi, o istediği kadar çırpınsın.
Benim arkamdaki destek.
Hiçbir şey tuttura.